Ya şimdi ben şöyle söylüyorum. Galatasaray'ın 5. şampiyonluğunu üst üste 4 yıldan sonra 5. şampiyonluğunu Bülent Dündar engelledi. Samsun'un hocasıydı. Ali Sami Yen'de yendiler. Orada berabere kaldılar 5 puan.
Hatırladım.
Tamam mı? 5 puan fark. Galatasaray 5 puan alsa efsane olmuş. UEFA Kupayı kazanmış.
Fenerbahçe'de Sivas beraberliğiyle lige havlu attı.
Evet.
Bülent Uygun'un takımıydı.
Ya şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Yok 3 oyuncusu bilerek kart görmüş. Arda Turan Galatasaraylıymış. Oyuncularına Galatasaray'a yatın diyecekmiş.
Olacak tabii bir takımının.
Çatır çatır maç izledi.
Evet.
Kimse bu hikaye bana bahsetmesin.
Evet.
Böyle dedikoduları insanları karalamak bu kadar kolay olmamalı diye düşünüyorum. Herkesin kendinin bir kariyeri var. Arda Turan da Galatasaray'a hizmet etmiştir. Her yerde Galatasaraylı olduğunu vurgular ama işine geldiği zaman doğru yapacak. Ne diyecek oyuncularına bir teknik direktör olarak? Beyler ben Galatasaraylıyım, çıkın bugün Galatasaray'a karşı biraz rölantide oynayın, onlar kazansın mı diyecek.
Evet, değil mi?
Ha, Galatasaray kazanabileceği bir maç oynadı ama kalesi devleşen bir Berke vardı. Bunu da inkar etmeyelim.
Son saniyeler önce daha aynı pozisyonda iki tane çıkarttı.
Arka arkaya evet. Örneğin Muslera'nın son Avrupa maçında iki tane top kurtardı. Bir kurtardı, bir de suratına engelledi.
Ona benzer bir pozisyon.
Benzer bir pozisyonu vardı. Dolayısıyla Galatasaray takımının bir yorgunluğu söz konusu. Ben bunu kabul ediyorum ama 2-1 öne geçmiş bir takımın da artık bu oyunu tutması gerektiğini düşünüyorum. 3'e 4'e gitmesinin anlamı yok. Oyunu 2-1'de bitirmek de bir marifettir. Yani Okan Buruk'un buradaki oyuna müdahalelerinde geç kaldığını, özellikle oyun anlamında geç kaldığını söylüyorum. Üçlü defanstan çıkıp artık dörtlü defansa geçebilir. Davinson Sanchez var. Sağ tarafa Jelert'i alırsın, sol tarafta Berkan'la devam edersin. Orta sahayı güçlendirerek bu skoru 2-1'de bitirirsin bir teknik adam olarak. Ama Galatasaray buna rağmen bu teknik direktörünün oyunsal eksik hamlelerine rağmen oyunun ikinci yarısında çok net pozisyonlar buldu. Fakat atamadılar yani son vuruşlar kötü. Örneğin Kerem Demirbay'ın vuruşu.
Levent abi seni tamamlamak için söylüyorum. Berke Özer tam 12 kurtarış yapmış.
Tabii canım. Çok net. İkinci yani gole yapacak bir şey yoktu. Yine deliğinden geçirdi. Ama ben bunu söylüyorum.
Kulağımdaki şeyi sesi alır mısınız arkadaşlar? Kulağımda
Okan Buruk iki tane İstanbul takımına evinde puan verdi. Kasımpaşa'ya ve Eyüp'e. Eyüp'e son dakikalarda da kaybedebilirdi. Atamamışsın sen pozisyonu. İlk yarıda da atamamışsın. Ben bir daha söylüyorum. Bunu geçen sefer de söyledim, bir daha söylüyorum. Herkes mesela Icardi'den söz ediyor. Icardi farklı bir golcü. Bak Icardi farklı bir golcü. Icardi bu tür pozisyonların çoğunda bunları gol yapar çift santrforda. Nereye vuracağını, ne şekilde vuracağını bilir burada. Osimhen çok çalışkan, mücadeleci, gol attırdı. Mesela ilk yarı direğe bir top vurdurdu ama yakın direğe ayak içini kapatsa gol olur.
atletik.
Hocam Öyle oyuncuydu. Yani topa vursa gol olur. İkinci yarıda sen sol ayaklı oyuncusun. Kerem Demirbay ya. Daha evvel attığın goller var. Adana Demirspor'a attın. Bir sürü maça attın. Niye kalecinin üstüne üstüne vuruyorsun?
Biterken olan pozisyon diyorsun değil mi?
Tavana vursana. Sen zor golü attın Barış Alper. Sana Osimhen bir pas verdi. Al at dedi. Sen gelişine vuruyorsun. Topun dibine girsene orada. Yine tavana. Kaleci yatmış yere. Tavana gol olur. Yani burada vuruş konusunda yanlış kararları var Galatasaraylı oyuncuları. Ama sonuçta şu, Galatasaray çok kıymetli 4 puanı kendisi adına evinde kaybetti. Sıkıntı burada. Yani hem Kasımpaşa öndeyken kaybediyorsun, berabere kalıyorsun. Kayıp sayıyoruz o 1-2 puanı. 2-1 öne geçtiğin maçta Eyüp'e takılıyorsun. Büyük takım bu maçları, bu skorları 3-3'e gelmesini, 2-2'ye gelmesine izin vermez. Sonuçta oyunu bir şekilde öldürür, bitirir ve o baskıyı da yemez.
Peki daha devam edeceğiz, detaylandıracağız. Bir yandan Rams Park'tan taraftarların dağılması da ekrana yansıyor. Tabii biz hem A Spor hem A Spor Radyo'dan ortak yayın yapıyoruz. Bu anlamda arabalarında, radyolarından bizi dinleyenler için de bu bölgede yoğun bir trafik olduğu gerçeğini hatırlatmakta fayda var. Sevgili hocam, Rea hocam, güzel bir maç oldu. Tempolu, korakor, mücadele seviyesi yüksek, pozisyonu bol bir maç oldu. Mustafa Hocam da geldiği için ekleyeyim. Tabii tartışılacak pozisyonları da bol bir maç oldu. İki takım adına da. Ama biz önce sahaya, oyuna yönelelim istiyorum ben. Neden Galatasaray 2 puan bıraktı? Kendi eksikleri nelerdi? Eyüp'ün burada bu beraberlikteki artı hanesine yazacak artılar, katkısı nelerdi?
Tabii oyuna başlamadan Berke'ye bir parantez açmak gerekir.
Ya 12 kurtarış bayağı yüksek bir rakam.
Fenerbahçe'nin Galatasaray'ı 1-0 yendiği, Mesut Özil'in gol attığı maç vardı hatırlarsın. O gün de sahanın en iyisiydi. 1-0'lık maçta eksik Fenerbahçe Ali Sami Yen'de gelmişti. O gün de Berke oynamıştı ve sahanın en iyisi de hatırlarsın Ender. Çok iyi oynamıştı. Berke bugün 12 tane gol kurtardı ya. Ben ne düşündüm o bir ara maç oynarken biliyor musun? Ya dedim ki ya bunu manşet espri olsun diye söylüyorum. Ya Titanic'te seyahat etseydi Titanic'i de herhalde kurtarırdı. Batmazdı yani. Mükemmel top oynadı. Bunun altını çizmek gerekir. Şimdi Galatasaray niye
O maç 2-1 bitti hocam. Galatasaray Fenerbahçe maçı 2-1 bitti.
yendi? Fenerbahçe yendi.
Fenerbahçe 1-0 değil 2-1 yendi.
Mesut mu atmıştı galibiyet golünü?
Mesut, hayır, Mesut golü 1-1'in golü Mesut attı.
Mesut
Galatasaray'ın golünü Kerem Aktürkoğlu attı. 1-1 Mesut. Sonra şimdi Başakşehir'de oynayan Fenerbahçeli oyuncu.
Deniz mi?
Hayır.
Pelkas.
Efendim?
Pelkas mı?
Hayır, orta sahada oynayan.
Kimdi? Ha, Crespo muydu?
Portekizli Crespo attı.
Crespo mu attı?
Crespo mu?
Çaprazdan attı.
Crespo ilk yani yenmişti Fenerbahçe.
Fatih Terim de oyundan atıldı biliyorsun. Tabii doğru.
Doğru mu Ali Sami Yen'de?
2-1 Fatih Terim oyundan atıldı.
Berke de kalede oynuyordu. İyi oynamıştı o günde. Şimdi Berke'nin tabii performansı dediğim gibi bir yere bıraktıktan sonra Galatasaray niye bugün sıkıntı yaşadı? Şimdi Galatasaray'ın <coughs> oynadığı oyunda bir dengesizlik var. Ne dengesizliği var? Şimdi Galatasaray bir kere 3-4-2-1 gibi başladı. Şimdi arkadaşlar şuraya verirse çok basit
Üçlü savunmayla başladı. Yusuf hazırsa onu bir verebilir miyiz? Bir dizilişle ilgili bir şey istemiştik.
bir şey göstereceğim. Şimdi
Bir tarafa da bu şeyi koyalım yine. Canlı görüntüleri.
Galatasaray'ın bugünkü oyun dengesizliğinde ne vardı Ender? Galatasaray takımı rakibine pozisyon veriyor ama çok da pozisyon buluyor. Bir takım için bu doğru bir görüntü mü saha içinde? Tabii ki değil. Niye değil? Şöyle bak bir şey söyleyeyim. Şimdi burada tabii yeri geldiğinde Yunus buraya geldi, Şalay. Şimdi ne Şalay ne de Yunus genelde oynuyor. Barış, bu üçlü oynuyorsan ister 3-4-2-1 gibi bugün 3-4-3, 3-5-2 oynayın der. Bu iki kenar bekiyle oynayamazsın. Bu bir kere doğru değil, bir. Şimdi hücumda
Yani bunlar üçlünün kenar bekleri değil. Şu oyuncular.
kesinlikle bu oyun, ya bu oyuncularla bu oyun, ya bu omurgada 9 oyuncu, bu kanadı birer oyuncu kullanacak. Bu oyuncular oranın oyuncusu değil bir kere. Yani bunlarla oynamak sıkıntı yaşarsan savunmada. Niye? Bunlar önde kaldığında Galatasaray bugün geçiş hücumlarıyla değil mi? Pozisyon verdi. Ne demek bu? Önlem alamadı. Neye önlem alamadı? Eyüpspor Ender top ayağındayken geçiş yedi değil mi? Golleri de böyle yedi, pozisyonları da buldu. Niye buradaki 3 kişi o zaman şu alanı korumak istiyor? Yani burada sıkıntı yaşıyorlar. Çünkü doğru pozisyonu ikisi de alamıyor. Bundan evvelki maçlarda da alamadılar. Şimdi düşün, Galatasaray takımı bugün galibiyeti fazlasıyla hak etti. Kesinlikle 3 puan almalıydı. Oyunun her bölümünde net üstündü. Daha fazla topa sahip oldu. Rakip ceza sahası içine çok adamla girdi. Çok net pozisyonlar kaçırdı değil mi? Galatasaray'ın hücum aksiyonlarıyla ilgili bugün pozisyon üretemedi diyebilir miyiz?
Bitiremedi diyebiliriz sadece.
Bravo. Son vuruşlarda sıkıntı yaşadı deriz. Doğru mu? O kaliteyi gösteremedi.
Evet. Yani ya paslarda ya gollük şutlarda.
Bravo. Peki Eyüpspor'u saha içinde cesaretlendirip pozisyon verdi mi diyebiliriz? Verdi. Nitekim skordan da belli.
Hocam bir de şu var. Şuralara falan çok aralara girdiler. Şu bölgelere bak.
Tabii.
Şunların arasına, bunların arasına.
Arasına, hatların arasına rahat girdiler.
Gol zaten böyle geldi, ikinci gol.
Hatların arasına çok doğru söylüyorsun, girdiler. Peki bir şey söyleyeyim. Bu omurgada Muslera'dan başlayarak 9 oyuncu az önce söyledim blok olarak oynuyor. Buradan nasıl geçişiyor? Galatasaray takımı topla %70 oynuyorsun, hep söylüyorum. Galatasaray takımı yani baskıya çok geç gitti. Çok enteresan. Yani Lucas Torreira eski mesela Lucas Torreira değil. Daha fazla çabuk hareket ederdi. Şimdi bu top